on yedi yaşındaki Timur Cihan Timur, Kemerburgaz yolunda bir çocuk babası Oğuz Murat Acı'ya çarparak hayattan koparmış. Türkiye günlerce bu olayı konuşmuştu. Ailenin acısı gelinleri Şükriye Acı'nın para karşılığı şikayetini geri çekmesiyle daha da katlanmıştı. Şükriye Acı'nın nelere karşılık o şikayeti çektiği ortaya çıktı. İddiaya göre geline iki daire verildi ve yüklü miktarda ödeme yapıldı.
Ne kadar bir ücret aldığını, kaç para aldığını, kaça oğlumun kanını sattığını bilmiyorum. O paraların içerisinde boğulsun.
Kesinlikle böyle olağanüstü bir paradan bahsetmiyoruz.
Eşinin ölümüne neden olan aileden şikayetini geri çekmiş, karşılığındaysa ne kadar aldığı merak konusu olmuştu. Murat Aci'nin eşi Şükriye Aci'nin yirmi milyon lira ve Kadıköy'de iki daire aldığı iddia edildi.
Üzülerek belirteyim, maddi ve manevi haklarından vazgeçtiğini beyan etmiş bizim Şükriye Acı.
Kesinlikle böyle olağanüstü bir paradan bahsetmiyoruz. Ben e, hakkımız olan, oğlumun ve benim hakkım olan tazminat davasında e, zaten alacak olduğumuz parayı bu şekilde almış oldum.
on yedi yaşındaki Timur Cihan Timur, Kemerburgaz yolunda bir çocuk babası Oğuz Murat Acı'ya çarparak hayattan koparmış. Ardından yazar olan annesi Eylem Tok'la birlikte önce Mısır'a sonra da A B D'ye kaçmıştı. İki ülke beş eyalet değiştiren anne Eylem Tok ve Timur Cihan Timur on dört Haziran'da yakalanarak tutuklanmış, ardından da Türkiye'ye iade edilmişlerdi. İstanbul'da görülmeye başlanan davada baba Acı'ya sürekli para teklif edilmişti.
Bu maddiyatla maneviyatın savaşına döndü. Halen paradan bahsediyor. Bakalım nereye kadar bahsedecek? Bakalım parasının gücü neye yetecek göreceğiz. Ama tekrar ediyorum, İstanbul'u verse bana neyleyeyim?
Ancak aynı kararlılığı gelini gösteremedi. Kadıköy'den iki artı bir iki adet daire ve yirmi milyon lira aldığı iddia edilen Şükriye Acı'ya kayınpederinden de tepki gelmişti.
Ne kadar bir ücret aldığını, kaç para aldığını, kaça oğlumun kanını sattığını bilmiyorum. O paraların içerisinde boğulsun.
Kesinlikle böyle olağanüstü bir paradan bahsetmiyoruz.
Peki hukuki süreç bundan sonra nasıl işleyecek?
O zaman şu anda aslında Oğuz Murat Acı'nın davası devam etmeyecek mi?
Şu anda ceza davası halihazırda devam ediyor. Zaten e, ölümlü bir kaza olması sebebiyle kamu davasına dönüşen bir dava bu. Ceza davası akabinde açılması muhtemel tazminat davasının açılmayacağını öngörüyoruz.
Diğer yandan Timur Cihan Timur'un neden olduğu ölümlü kazanın ardından kamuoyunun tepkisini çeken isimlerden biri olan Doktor Baba Bülent Cihan Timur bu defa da Danla Bilic'in yaptığı bir estetik itirafıyla gündeme geldi.
Canım doktorum Bülent Timur Cihan beni sesli olarak hiçbir şekilde uyarmadığı için hani orana burana kaburgana kadar çıkar o dolgular, kayar, kasların dokuların arkasına gizlenir, bir anda tenis topu gibi çıkar gibi gibi uyarılarda bulunmadığı için biz de tabii her şeye imza attık, girdik ameliyata.
Bilic üç yıl önce yaptırdığı kalça dolgusunu Bülent Cihan Timur'un yaptığını, işlemin ardından dolgunun kaburgalarına kaydığını ve bu nedenle yeni bir ameliyat geçireceğini duyurdu.
Şimdi başka bir hoca, her zamanki temizleme işlemi yapan hoca yine ameliyata alacak beni.